Merhaba arkadaşlar. E, hal ekleriyle ilgili özelliklerimizden bir önceki dersimizde detaylı bir şekilde e, anlatmıştık. Umarım bu konuyla alakalı sorularınızı çözmüşsünüzdür. E, bugün de e, yani bu derste de kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. E, nerede kalmıştık? Çokluk ekinde kalmıştık ve çokluk ekiyle devam edeceğiz. Ama çokluk eklerinden bahsetmeden önce birkaç tane örnek oluşturalım arkadaşlar. Ve bu örnekler üzerinde detaylı bir şekilde konuşalım arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım isterseniz ve bu örnekleri yazalım. Siz de benimle not alıp yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Çokluk eki. Neydi eklerimiz arkadaşlar? Lar ve ler eklerimizdi değil mi? Çokluk eki ekleri olarak arkadaşlar lar ler eki diyoruz. Evet, örnek oluşturalım. Ne diyelim işte mesela bu mahalledeki, bu mahalledeki evleri ne yapacaklar? Yıkacaklar. Bakın, yıkacaklar. Kitapları, bakın kitapları bu kuleye koyalım. Kuleye koyalım. Başka ne diyebiliriz? İşte mesela bu akşam Ahmetler, Ahmetler ne yapacak? Bize gelecek. Başka ne diyebiliriz arkadaşlar? İşte diyebiliriz ki Türklerin dostu yalnız Türklerdir. Bakın dikkat, lütfen çok dikkat edin. Başka ne diyebiliriz? İşte üç yaşlarında, üç yaşlarında bir çocuk bulunmuş. Bir çocuk bulunmuş. Başka arkadaşlar, işte mesela akşamları, akşamları bir saat, bir saat ne yapıyorum? Yürüyorum. Evet, başka ne diyebiliriz? İşte mesela Ahmet Beyler, bakın Ahmet Beyler yerinde yoklar. Kim yok? Ahmet Beyler. Evet, dikkat arkadaşlar, bu kadar örnek yeter. Çokluk ekinin bir diğer ismi neydi, neydi arkadaşlar? Çokluk ekinin bir diğer ismi arkadaşlar çoğul ekiydi. Değil mi?
Aldığı ekler ise arkadaşlar bakın larler ekidir. Ve bu ekler arkadaşlar isme geldiği zaman ismi çoğullaştırmaya yarıyor. Ee, ancak dikkat edin, isme gelmesi gerekiyor mutlaka. Ee, burada da arkadaşlar e, neyi karıştırmamak gerekiyor? Ee, çok dikkat edin arkadaşlar, bir yere de e, not edebilirsiniz. Şimdi fiile gelen larlar ekiyle isme gelen larlar eki e, aynı değil arkadaşlar. Bunları karıştırmayın lütfen. İsme gelen e, larlar e, çoğul eki, e, fiile gelen larlar eki ise nedir arkadaşlar? Kişi ekidir, öyle değil mi? Bütün bunları ayrıntılı bir şekilde birazdan zaten göreceğiz arkadaşlar. E, ama siz lütfen not alın. E, şimdi hemen dönelim örneklerimize isterseniz. Bakın ne diyor? Bu mahalledeki evleri ne yapacaklar? Yıkacaklar cümlesinde evler, bakın arkadaşlar, evler, lerler çokluk eki alarak arkadaşlar birden fazla ev anlamı kattı mı? Evet, kattı arkadaşlar. Ve ayrıca ne yaptı arkadaşlar? İsme geldi değil mi? İsme de geldiği için arkadaşlar e, olay bitmiştir değil mi? Peki şimdi e, buna da arkadaşlar dikkat edin. Bu evleri de dedim zaten isimdir. Fark ettiyseniz. Bir diğer cümleye bakalım hemen, bakın. Kitapları bu koliye koyalım. Kitapları diyorsunuz farkındaysanız. Ve birden fazla kitap anlamı kattı mı? Evet, kattı arkadaşlar. Bakın kitapları değil mi arkadaşlar? Zaten çokluk ekinin temel görevi neydi? İsmi arkadaşlar çoğulluk, birden fazlalık anlamı katıyordu. Yani demek ki temel görevi neymiş arkadaşlar? İsme gelir ve ismi çoğullaştırmak e, görevinde bulunur arkadaşlar. E, ancak bilmeniz gerekiyor ki arkadaşlar, larler eklendiği isme farklı farklı anlamlar katabiliyor. İşte mesela nasıl anlamlar? Ee, işte eklendiği isme aile, soy, sop, millet anlamı katabilir. Ee, yaklaşık anlamı katabilir. Ee, ve alay anlamı da katabilir arkadaşlar. Saygı anlamı, yaklaşık anlamı da katabilir. Şimdi bu örneklerde zaten göreceksiniz. İşte bu örneklerde hangi anlamlarda kullanılmış bir görelim isterseniz tek tek. Bakın arkadaşlar, diyor ki bu akşam Ahmetler, bakın Ahmetler Bize gelecek. Bakın Ahmetler derken birden fazla Ahmet anlamı değil arkadaşlar. Burada nasıl bir anlam var? Ahmet ve saz arkadaşları. Yani ailesi anlamında veya arkadaşları anlamında. Ahmet Gil anlamı arkadaşlar. Burada aynı zamanda Gil anlamı da vardır arkadaşlar. O yüzden bu cümleye hangi anlam katmıştır dersek bu larlar eki arkadaş, aile, eş, dost anlamı katmıştır diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Aile, eş, dost diyeceğiz değil mi? Anlamında kullanmıştır. Ve fark ettiyseniz özel isme getirildi. Ve biliyorsunuz ki özel isme getirilen lerler çokluk e, eki kesme işaretiyle kesinlikle ayrılmıyor arkadaşlar. Larler eklerinden sonra başka bir e, ek daha da e, getirmiş olsaydınız yine de arkadaşlar ayırmayacaktınız. Türk Dil Kurumu e, larlar ekiyle ilgili böyle bir özellik veriyor. Aklınızda bulunsun, bir yere not edin. Peki hemen bir diğer örneğimize bakalım. Türklerin e, dostu, e, dostu unutmuşuz. Dostu yalnız Türklerdir diyor. Bakın bu cümleye dikkat edin arkadaşlar. Türklerin derken birden fazla e, Türk'ün e, anlamında mı? Hani yoksa Türk soyunun, sopunun, milletinin anlamında mı kullanılmış? Buna dikkat edeceksiniz. Mu- muhtemelen arkadaşlar ikincisi, yani ikinci anlamda kullanılmıştır. Ee, evet burada larlar arkadaşlar eklendiği isme soy, sop ya da millet anlamı katmıştır diyeceğiz. A, hani az önce de ben söyledim ve o noktaya yine geldik bakın. Özel isme getirilen larlar çokluk eki arkadaşlar kendinden e, önce ve kendinden sonra bakın kesme işaretiyle ayrılmıyor. Türk özel bir isim gibi görünüyor. Özel isim zaten de e, arkadaşlar larlar ekiyle ayırmadık. Bakın burada da yine Türklerdir kelimesinde yine soy sop, yine soy sop anlamında kullanılmıştır. Ee, ve yine kesme işaretiyle eki ayırmadık, öyle değil mi? Peki buraya kadar anladıysanız hemen bir diğer e, örneğimize bakalım. Ne diyor diğer örneğimize? Diyor ki üç yaşlarında bir çocuk bulunmuş. Bakın bu cümlede arkadaşlar larlar eki yaşlarında, yine yaş ismine geliyor değil mi? Yaş bakın. Ve üç yaşlarında derken birden fazla e, yaş anlamında değil. Lütfen dikkat edin. üç yaşlarında yani aşağı yukarı tahmini yaklaşık anlamı katmıştır değil mi arkadaşlar? Tahmini ve yaklaşık anlamı katmıştır. Eğer bu cümlede çokluk, çokluk eki var, var mıdır derse evet vardır diyeceğiz ama e, burada larlar eki cümleye Yaklaşık ve tahmini e, anlamı katmıştır e, dersiniz arkadaşlar. Öyle değil mi? Peki. Hemen bir diğer örneğimize bakalım. Bakın ne diyor? Akşamları bir saat yürürüm. Dikkat edin. Akşamları, bakın birden fazla akşam anlamında değil. Dikkat edin lütfen. Akşamları genelleme anlamı katmıştır değil mi? O yüzden de eyleme genelleme anlamı katmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Değil mi? Peki. Şimdi hemen bir diğer cümlemize bakalım. Buraya da dikkat edin arkadaşlar. Ee, özellikle burayı çok karıştırıyoruz. Bakın Ahmet Beyler yerinde yoklar. Dikkat. Ahmet aslında bir kişi değil mi? Ama e, biz buna ne diyoruz bu kişiye? Ahmet Beyler diyoruz. Sanki hani çok kişi anlamında varmış, öyle bir anlam varmış gibi geliyor bize. Hayır arkadaşlar, saygı anlamında öyle diyoruz. Yani aslında e, Ahmet Beyler tek kişi ama saygı anlamında hani siz e, anlamını vermek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Ahmet Beyler diye saygı anlamı veriyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, saygı anlamı veriyor diyeceğiz. Peki yerinde yoklar. Bakın buradaki larlar eki de arkadaşlar e, dikkat ederseniz e, buradaki anlamıyla kullanılmış. Yani yine saygı anlamında kullanılmış diyebilirsiniz eğer fark ettiyseniz süpersiniz. Çünkü burada da bir çoğul eki daha var. Bu da yine saygı anlamında. Bir de arkadaşlar dersin başında ben bir uyarı yapmıştım. Neydi o uyarımız? E, dedim ki her e, gördüğümüz larlar ekine çokluk eki demeyeceğiz değil mi arkadaşlar? Çokluk eki zannetmeyeceğiz. E, çünkü Türkçe'de birler eki daha vardır. E, peki nedir bu lar eki? İşte fiile, fiillere gelen e, ve fiillerde eylemin kimin yaptığını gösterir. E, bir diğer e, larlar ekimiz ise arkadaşlar üçüncü şahıs olarak karşımıza gelir. E, isterseniz bunu birkaç örnekle e, yazalım ve örnekler üzerinde e, konuşalım isterseniz arkadaşlar. E, ne diyebiliriz işte? Diyelim ki işçiler yarın gelmeyecekmiş. Bakın işçiler yarın ne yapmayacakmış? Gelmeyecekmiş. Evet. Okulu Bir günde, bir günde ne yapmışlar arkadaşlar? Temizlemişler. Temizlemişler. Evet. Evet, hemen ilk örneğimize bakalım arkadaşlar. Dikkat. İşçiler yarın gelmeyecekmiş. Bakın burada çokluk eki mi vardır yoksa kişi eki mi vardır arkadaşlar? Dikkat edin. İsme gelmiş. E isme geldiyse bu larlar eki benim için nedir arkadaşlar? Çoğul ekidir değil mi arkadaşlar? Yani çokluk ekidir bir diğer ismimiz. Çokluk ekidir çünkü. Hemen bir diğer cümleye bakalım arkadaşlar. Ee, diyor ki okulu bir günde temizlemişler. Bakın bir tane larlar eki var ama nerede arkadaşlar? Burada. Şimdi bu larlar eki kendinden önceki fiil çekimli bir sözcüğe mi gelmiş? Hani e, yoksa isim çekimli bir sözcüğe mi gelmiş? E, hemen ona bakacağız arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Temizlemişler. Temizlemek arkadaşlar. Temizlemek eylemini arkadaşlar kim yapıyor? Yani burada e, ki anlamı ne arkadaşlar? Bir fiil gövdesi olduğunu görüyoruz değil mi? Fiil gövdesidir. Yani bir yapım eki almış sözcüktür diyeceğiz arkadaşlar. O halde çokluk eki fiile geliyorsa çokluk eki oluyor muydu arkadaşlar? Hayır, olmuyordu değil mi? E, çünkü çoğul eki arkadaşlar nereye geliyordu? İsme geliyordu değil mi? Hatırlarsanız. Bu ek olsa olsa ne olur arkadaşlar? Temizleme eylemini yapan kişiye vereceğimiz e, isim olur değil mi? Yani bizi nereye götürecek arkadaşlar? Özneye götürecek. E, o yüzden arkadaşlar ben bu larlar ekine aslında gizli özne olan, bakın dikkat lütfen, onlar, bakın gizli özne, onlar okulu temizlemişler. Onlar okulu bir günde temizlemişler şeklinde arkadaşlar çekimlendi. Daha rahat görebileceğiniz, daha rahat görebileceğiniz şekilde çekimledik arkadaşlar. Gizli örneği de, gizli özneyi de ortaya çıkararak. Demek ki buradaki larlar üçüncü çoğul şahıs ekidir değil mi? Üçüncü çoğul şahıs ekidir arkadaşlar. Demek ki isme geliyorsa çokluk eki, fiile de geliyorsa şahıs ekidir değil mi arkadaşlar? Evet. Bu ayrıcı noktayı lütfen arkadaşlar sakın unutmayın. Peki şimdi de gelelim bir diğer çekim ekimize arkadaşlar. Neydi bu çekim ekimimiz? Çekim ekimimiz hatırlarsanız tamlama ekiydi değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Türkçe'de tamlama ekleri yani hepimiz yaygın olarak bildi. Ee, ın, in, un, ün şeklinde karşımıza geliyordu değil mi arkadaşlar? İşte ya da e, tamlanan ekleri olan I, U, Ü şeklinde karşımıza gelebiliyordu değil mi arkadaşlar? Evet, hemen yazalım. Tamlayan ekleri diyelim arkadaşlar. Tahtamız görünüyor mu? Ona da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, tahtamız da görünüyor. Biraz daha yaklaştıralım arkadaşlar. Tamlayan isim soylu isim diyoruz değil mi arkadaşlar? Ve isim soylu diyoruz. Evet. Bir de ne vardı? Tamlanan eklerimiz. Tamlanan diyoruz arkadaşlar. İsim ve isim soylu olanlar diyorduk değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, e, şemamız bu şekilde e, tamlayan veya tamlanan arkadaşlar e, isim e, ya da e, isim soylu olmak zorundaydı değil mi arkadaşlar? E, bunu da e, bu şemayı da lütfen bir yere e, yazabilirsiniz. Biz bu isim soylu sözcüklere e, bazı ekler getirerek e, ne yapıyorduk ne yapıyorduk arkadaşlar? E, bir tamlama e, yapıyorduk değil mi? İşte ya e, belirtili isim tamlaması, işte ya da belirtisiz isim tamlaması kuruyorduk, öyle değil mi arkadaşlar? Peki diyebilirsiniz, neden sıfat tamlaması almıyorsunuz hocam? Çünkü dikkat ederseniz arkadaşlar, ben şu an isim çekim eklerini e, işliyorum değil mi arkadaşlar? E, sıfat çekim, e, sıfat tamlamaları başka bir konu zaten. Çünkü biliyorsunuz sıfatlar e, zaten çekim eki almıyorlar ayrıca. Bu noktaya da dikkat edin lütfen. E, ama e, tamlayanın e, veya tamlananın e, isim ya da e, hani isim soylu sözcük olması gerekiyordu arkadaşlar. Yani zamir olması e, ya da edat olması e, gerekiyordu. E, biz şimdi hemen örnek oluşturalım arkadaşlar ve bu örnekler üzerinde detaylı bir şekilde konuşalım. E, ama e, ikisine de verelim. Hem belirtili isim tamlaması hem de belirtisiz isim tamlaması e, örnekleri kuralım arkadaşlar. Evet, hemen oluşturalım örneklerimizi. Ama oluşturmadan önce arkadaşlar e, isterseniz tahtamızı temizleyelim ya da buraya yetecek mi e, bilmiyorum ama biz deneyelim arkadaşlar. İşte diyelim ki öğrencinin öğrencinin başarısı, bakın öğrencinin başarısı.
Bakın arkadaşlar, burada öğrencinin başarısı, burada öğrenci bir isim mi? Evet, isimdir değil mi? Ve bakın nın, nin eki arkadaşlar ne yaptı? İsme geldi ve ne yaptı? Tamlayan oldu değil mi arkadaşlar? Peki başarısı derken arkadaşlar, bakın şöyle yapalım daha iyi olur. Başarısı. Başarısı da arkadaşlar ne yaptı? Tamlanan oldu değil mi arkadaşlar? Kime ait olduğunu, ne olduğunu gösterdiği için arkadaşlar belirtili isim tamlaması oldu diyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi? Bakın ikisi de ek almış mı arkadaşlar? Evet, ikisi de ek almış ve başarının neye ait olduğunu belirttiği için arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır diyeceğiz arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi başka bir örnek verelim. İşte diyelim ki sınav, bu tamlayana gelsin. Soruları da arkadaşlar tamlanana. Soruları. Şimdi arkadaşlar sınav soruları derken arkadaşlar tamlayan bir isimdi değil mi? Tamlayan bir isim arkadaşlar, aynı zamanda sınav, sınamaktan sınav olmuş arkadaşlar. Yani aynı zamanda arkadaşlar bir de türemiş bir isimdir. Ancak ek almamıştır fark ettiyseniz. Bakın soruları derken arkadaşlar şuradaki hani soruları, buradaki ı da bizim için arkadaşlar nedir? Tamlanan ekidir diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi başka bir örnek daha yazalım isterseniz. İşte mesela ne diyebiliriz? Benim kardeşim, bakın. Benim kardeşim. Bakın benim kardeşim. Kimin kardeşi? Benim kardeşim. Burada da yine bir tamlama olduğunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Evet, söyleyebiliriz. Bakın benimdeki im eki değil mi arkadaşlar? Buradaki im eki ile kardeşimdeki im eki nedir arkadaşlar? İkisi de arkadaşlar e, yani tamlama ekleridir. Bunları da unutmayın. Peki bunlar kardeşin kime ait olduğunu belirtti mi? Evet, belirtti arkadaşlar. E o zaman dolayısıyla buradaki e, ekler nedir benim için arkadaşlar? Bir belirtili isim tamlamasıdır diyeceğiz arkadaşlar. Değil mi? Hani ona da dikkat edeceğiz. E, ve ım, im eki arkadaşlar tamlayan eki biliyorsunuz.
Im, im eki de tamlayan ekidir arkadaşlar. Burada da zaten tamlama eki olarak karşımıza çıktığını e, görüyoruz arkadaşlar. Aynı ek değil, e, biz Türkçe'de e, tamlayan e, ekleriyle tamlanan ekleri e, arkadaşlar e, ikisini biliyorsunuz e, ayırıyoruz ki bunları zaten daha sonra göreceğimiz iyelik eki olarak da e, adlandırabiliriz. E, yani varlığın kime ait olduğunu bildiren e, eklerdir. E, aynı zamanda tamlanan e, ekleri arkadaşlar, e, bakın örneklere, diyor ki işte başarının bakın kime ait olduğunu belirtti mi? E, evet belirtti arkadaşlar. İşte diyor ki soruların neye ait olduğunu belirtti mi arkadaşlar? Yani burada tamlayan almadığı için arkadaşlar e, belirtmemişti. Peki kardeşin kime ait olduğu belirtil, belirtildi mi? Evet belirtildi arkadaşlar. E, isterseniz başka bir örnek daha yazalım. Ne yazalım işte? E, diyelim ki senin, senin okulun. Bakın burada da arkadaşlar okulun kime ait olduğu belirtildi mi? Evet belirtildi. Bakın burada da yine ek almış senin. Ve ikisi de ek almış arkadaşlar. O zaman bu ikisi de belirtili isim tamlaması oldu. Zaten bütün bunları isim konusunda göreceğiz arkadaşlar. Hani şimdi kulak e, aşinalığı olsun diye anlatıyorum. E, lütfen e, dikkat edin. Hem de ekleri tanımanız açısından e, anlatıyorum. E, bu şekilde e, altyapınız da oluşturulmuş e, oluyor. E, lütfen bunları arkadaşlar e, tekrar yaptıktan sonra e, soru çözün. Bir de arkadaşlar hatırlarsanız e, e, hal eklerinde vermiştim e, ben bir uyarı daha. Demiştim ki danden eki Türkçe'de tamlayan eki olarak da e, kullanılabiliyordu. Mutlaka hatırlamışsınızdır, aklınıza gelmiştir. E, peki bununla ilgili bir e, örnek yapalım arkadaşlar. Hem daha iyi hatırlarsınız ve e, hatırlamanızı e, sağlayacak. İşte diyelim ki öğrencilerden öğrencilerden birkaçı ne yaptı? Zehirlendi. Değil mi? Şimdi arkadaşlar baktığımızda öğrencilerden birkaçı, gördüğünüz gibi e, tamlayanımız arkadaşlar İsim soylu bir sözcük. Yani zamirdir değil mi arkadaşlar? Ve bu zamir ne yaptı? Ek aldı fark ettiyseniz. Ee, peki bakın birkaç neye, neye ait olduğunu belirtti mi? Evet, yine belirtili isim tamlaması arkadaşlar. Yine belirtili isim ya-, tamlaması yapmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması yapmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Ee, peki şimdi tamlayan e, eklerini arkadaşlar kısaca bir özet getirelim. Tamlayan eklerimiz neydi arkadaşlar? In, in, un, ün, bir de arkadaşlar dan, den eklerimizi değil mi arkadaşlar? Lütfen bunları arkadaşlar defterinize not alın. Bu şekilde karşımıza gelebiliyor. Peki tamla, tamlanan eklerimiz neydi arkadaşlar? Tamlanan eklerimiz de arkadaşlar I, I, U, Ü ya da arkadaşlar S, Si, Su, Sü şeklinde karşımıza ne yapıyordu arkadaşlar? Gelebiliyordu. Lütfen bunlara da e, dikkat edin. Evet, tamlama, e, tamlanan ekleriyle ilgili e, söyleyeceklerimiz şimdilik bunlar arkadaşlar. E, zaten e, isim konusuna geldiğimizde bütün bunları e, çok detaylı bir şekilde e, işleyeceğimizi göreceksiniz zaten. Ama e, şu anda isim çekim ekleri de dahil olduğu için tamlama e, ekleri arkadaşlar. O yüzden belirttim ve e, anlattım. E, bir sonraki dersimizde e, yine e, devam edeceğiz bunları arkadaşlar ama iyelik ekleri e, ile devam edeceğiz. Yani kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. E, kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.